Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Duru. Bugün sizlere kitap yazmaya nasıl karar verdiğimi anlatacağım. O zaman lafı uzatmadan hemencecik başlıyorum. Bu kitabı yazmaya karar verdiğimde lise bire yeni geçmiştim. İkinci dönemin başıydı ve birazcık zorlanmıştım bu arada. Gerçekten zorlu bir süreçti. Kitap yazmak hiç de göründüğü kadar kolay değil. Bunu yazmak için ilham almanız gerekiyor. Düşünmeniz lazım, saatlerce kafa yormanız lazım. O kadar zordu ki yine de başardım ve emeklerimin karşılığını alacağım sonra inşallah. Ben şimdi o zaman başlıyorum. Do- e, okula başladığım zamanlar kimseyle anlaşamıyordum. Çok kötü bir seneydi o ilk zamanlar. Ve ben de yalnız kaldığım için kitaplara sığınmaya karar verdim. Sürekli kitap okuyordum. Teneffüslerde, öğlen yemeğinden sonra, eve dönerken, ders çalıştıktan sonra, derslere başlamadan önce, uyumadan önce, sabahleyin yolda okula giderken vesaire vesaire her yerde kitap okuyordum. Gerçekten görebileceğiniz her yerde oturup kitap okuyan birisiydim. Hala da öyle bu arada. Ve e, insanlar şaşırıyorlardı tabii ki. Nasıl bu kadar okuyabiliyorsun? İşte kitap neden okuyorsun tarzı. Gerçekten kitabı iğneliyorlardı. Kitaba karşı iğneleyici sözler, kaba saba şeyler bana karşı da ve ben çok üzülüyordum ama onlar hiç fark etmiyorlardı. Neyse buralara geçiyorum. Biraz duygusala bağladım. Kusura bakmayın. Ben de bir arkadaş tavsiyesi üzerine Wattpad adında bir platforma girdim. Bu Wattpad'i gerçekten linçleyenler oluyor. Çünkü neden bilmiyorum. Sanırım bunları linçleyenler de kitap okumayan insanlar. Çok şey yapmayacağım. Onlara sataşmayacağım. O zaman şey devam ediyorum. Ee, orada kitap okumaya başladım. Çünkü okuduğum kitaplar <laughs> bitmişti bu arada gerçekten. Bir gün oturuyorum ve dedim ki kendi kendime, neden dedim ben kitap yazmıyorum? Bir denesem dedim, kesinlikle dedim bir şeyler ortaya çıkartabilirim. Çünkü dedim kitap okumayı çok seviyorum. Kendi kafamda senaryolar kurabiliyorum. Fikirlerim var. Ee, insanlara belki de duyurmak isteyeceğim şeyler olabilir dedim ve kitap yazmaya başladım. Günlerden on Şubat iki bin on beş. Sabah kalktım. Telefonumu aldım elime, kulaklığımı taktım, bir müzik seçtim ve başladım kitap yazmaya. Yazıyorum, yazıyorum, yazıyorum. yedi yüz kelime falan olmuştu. Bir tane daha, biraz daha ekleyeyim diyorum. bin kelime kadar yazdım. İlk bölüm için bayağı fazla bu arada. Ve onu yayınladım. Birazcık geç büyüdü tabii ki. Sonra büyümesi için çabalamaya başladım. İkinci bölümü yazdım. Üçüncü bölüm. Derken artmaya başladı. Yorumlar, beğeni sayıları, okuma sayıları. Bu böyle gitti. Birkaç ay falan full böyle yedi yüze doğru gitti. Hocalarıma okuttum. Tabii sınıftaki arkadaşlarım dalga geçmeye başladılar duyunca. Çok dalga geçtiler. Gerçekten çok kırıldım. Hiçbirini sevmiyorum bu arada. Bu hallere geldiğimi eğer görüyorsanız lütfen e, benimle gurur duyun yani. Siz bana o kadar kötü davrandınız. Ben asla yılmadım, pes etmedim ve pes etmeyeceğim de. E, sonra kitap büyüdü.
Bir gün okuldayken bin okuyucu olduğunu gördüm ve aileme söyledim. Ve biz bunu kutlamaya gittik. Kutladık. Bu bin okuyucudan sonra yaz tatili girdi araya. Artık onuncu sınıfa geçeceğim. Yaz tatili boyunca hiçbir şey yazmadım. Zaten çok fazla bölüm olmamıştı o zamanlar. Biraz mola verdim. Düşüncelerim oldu. Yeni yer, acaba dedim nasıl bir şey yazsam? Gezdiğim yerlerden dedim eklentiler yapsam mı? Kendi hayatımdan bir şeyler eklesem mi? Tarzında kafamda hep böyle bir şeyler oldu. Çok fazla düşünce oluştu. onuncu sınıfa geçtiğimde de yazmaya devam ettim. Bu, bu iki bin, üç bine doğru gitti. on birinci sınıfa doğru artık kitap bitmişti. Ben artık bitirmiştim. Word dosyasına geçirip otuz bir tane bölümü tamamen tamamlamıştım. Ama Wattpad'de yirmi yedinci bölümde final yapmıştım. Çünkü okuyucusu artmıştı ve ben artık oraya yazacak bir şey bulamıyordum. Yani dedim ki bitireyim. Aklıma gelirse ben bunu Word dosyasına geçirir, oradan devam ederim ve daha sonra da belki basılır tarzı düşüncelerim olmuştu. Ondan sonra bir gün bir arkadaşımın yardımıyla editör bulduk. Ve editörün yanına gittik. O çocukla görüştük. Ona e, kitabıma ya, e, düzeltmesini için rica ettik ve o da kabul etti. Bu biraz geç sürdü çünkü onun da kitabı vardı. Onun da işleri olduğu için birazcık kitabın editörden gelmesi uzun sürdü. on birinci sınıf bitti. Ben on ikinci sınıfa geçtim. Eylül, Ekim derken, Eylül, Ekim, Kasım derken kitap geldi. Editörden sonunda geldi. Ve bir köşede bekledi. Gerçekten bu arada bir köşede bekledi. Çünkü üniversite sınavına girecektim ve birazcık çalışmam lazımdı. O süreçte on ikinci sınıfın süreci boyunca kitabın okuyucuları Wattpad'den artmaya başladı. dört bin geçti. Bayağı dört bini geçti. Yani dört virgül iki K falan şu anda. dört bin yirmi altı maksimum yani şu an. Ondan sonra on ikinci sınıf bitti. Ben sınava girdim ve mezuna kalmaya karar verdim. Burayı çok anlatmayacağım. Sonra ee, ne oldu? Böyle Mart ayına doğru ben kendime bir yayın evi buldum. Bu yayın evine kitabımı yollamaya karar verdim ve onlara gönderdim. Bir gün sonra bana geri dönüş yaptılar ve kitabı basabileceklerini ve bunun için görüşmeye gelmemi istediklerini söylediler. Tabii hemen apar topar kalktık biz, gittik görüşmeye. Konuştuk, fiyat belirlenmesi, telif hakları, sözleşmeler olacaklarını söylediler. İmza günleri. Allah, ben nasıl mutluyum ama içim mutluluktan ağlayacağım. Yolda giderken hüngür hüngür ağladım çünkü bu bir emek, anladınız mı? Bayağı üstünden zaman geçmiş yani. beş yıl olmuş. Arkadaşım yani beş yıl boyunca o kitap beklemiş ve şimdi emeklerimin karşılığını alma zamanım gelmiş. Ondan sonra e, biz konuştuk yayın eviyle.
Parayı görüştük. İşte sonuçları neler olacak dedik. Biz sizi arayacağız dedik. Çünkü başka yerlerden de teklif bekliyordum ben. Ya da başka yerlerle de görüşecektim. Ulaşabileceğim bir sürü yerlere mail attım. Geri dönüş aldığım yerler oldu ama para açısından da kısıtlama olması gerekiyordu. Yani çünkü çok fazla da vermek istemiyorum. Ama tabii ki emeğimin de karşılığını almak istiyorum. Ondan sonra e, koronavirüs çıktığında imza gün e, imza atmaya gittik. Sözleşme için imza atmaya gittik ve attık. Şu anda Temmuz ayındayız. Koronavirüs olduğu için biraz aksadı. Geçenlerde incelemeden geldi ve benim de incelememi, işte kelime hatası var mı, e, benim eklemek istediğim yerler var mı ona bakmamı söylediler. Şu zamanlarda onu inceliyorum ve gerçekten kitap yazmak çok zor. Sayfalarca var. Hani en ince ayrıntısına kadar inmem gerekiyor ki sizler okurken hem sıkılmayın hem de e, eğlenin diye ben gerçekten çabalıyorum. Ama gerçekten yazdığım süre boyunca hep ağladım. Yani yazamadığım zamanlarım olduğunda gerçekten o kadar kötü hissettim ki kendimi. Acaba dedim pes mi etsem? Acaba dedim yapamıyor muyum? Ben dedim kitap yapamayacak mıyım? Ben dedim başaramayacak mıyım? Ben dedim yazar olamayacak mıyım? Benim dedim hiç mi e, emeğim olmayacak? Yani hiç mi başaramıyorum? Çünkü gerçekten çok kötü oldum. Ağladığım zamanlar oldu. Hiç yazmadığım zamanlar oldu. Silmeye kalkıştığım zamanlar oldu. Ailem dedi ki Duru, emek harcadın. Bırak, dinlen ve öyle devam et. Çünkü gerçekten kolay bir iş değil. Göründüğü kadar kolay değil. Evet, okuyoruz ama onları yazan insanlar da çok çaba sarf ediyorlar. Onlar da ilham almaya çalışıyorlar. Kafalarında binlerce tilkiler birbirine giriyor. Binlerce şeyler oluyor. Düşünüyorlar. Acaba diyorlar bunu yazsam mı? Acaba yazmasam mı? Nasıl olacak? Acaba okura bir şey yönlendirebilecek miyim? Onunla bir e, iletişimde olabilecek miyim? Beni anlayabilecek mi? Tarzında kafalarında hep böyle düşünceler oluyor ki benim de öyle oldu. Ben okuru sıkmamak istedim, eğlendirmek istedim. Umarım Wattpad zamanındayken okuyanlar eğlenmişlerdir. Umarım hiç kimse sıkı, hiç kimse sıkılmamıştır. Çünkü ben hiç böyle bir şey olmasını istemem. Gerçekten üzülürüm bu arada. Yani emek verdim ve sonuçta şu anda başarıyorum ve benimle o zamanlar dalga geçen arkadaşlarım başardığımı görüyorsa umarım gülümsüyorsunuzdur. Umarım pişmansınızdır bana öyle davrandığınız için. Çünkü ben gerçekten çok üzüldüm. Ee, ama sonuçta sizin belki de belki de sizin bana öyle davranmanız sayesinde ben güçlendim ve buralara geldim. Belki de siz hiç öyle yapmasaydınız ben buralara kadar gelemeyecektim.
Ee, onun için size teşekkür ediyorum. İyi ki de bana öyle davrandınız da ben buralara kadar gelebildim. Ben o kitapta dört milyon dört bin okuyucuyu geçtim ve şu anda o kitap basıma girecek. Sizin sayenizde oldu da diyebilirim. Okuyucularım sayesinde daha çok oldu. Ailemin desteği, arkadaşlarımın ve okuyucularımın sayesinde ben o kitabı basıma yolluyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ailemi çok seviyorum. Ama bana kötü davranan insanları gerçekten hiç sevmiyorum. Yine de teşekkür ediyorum onlara. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Ee, hiçbir zaman yapacağınız bir işte asla pes etmeyin. Birazcık durulun, birazcık sakinleyin, bekleyin, düşünün. Mutlaka o işi başaracağınıza ben gönülden inanıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bye.